Asaf Halet yenilikçiydi. Fakat o diğerlerinden farklı olarak hem doğulu hem de yenilikçi olabilmenin bir yolunu bulmuştu. Şu şiire bir bakalım mesela. İbrahim, içimdeki putları devir elindeki baltayla. Kırılan putların yerine yenilerini koyan kim? Güneş buzdan evimi yıktı, koca buzlar düştü, putların boyunları kırıldı. İbrahim, güneşi evime sokan kim? Asma bahçelerinde dolaşan güzelleri Buhtunnasır put yaptı. Ben ki zamansız bahçeleri kucakladım. Güzeller bende kaldı. İbrahim, gönlümü put sanıp kıran kim? Çık dışarı. Derse geç kaldın, çık dışarı.
Hocam daha 5 dakika oldu.
Sana dışarı çık dedim, çık!
Orhan. Heyecanlanıyorum ama biraz erken mi davranıyorum acaba? Yani Doktor Umut var deyince ne bileyim elim ayağımı dolaştı birden. Sen de sevinmedin mi?
Sevindim Oya, sevinmem mi?
Yani eğer...
Oya dikkat et.
Orhan lütfen bana bağırma. Yani ameliyat olursam, yani açılırsa gözlerim, belki her şey yine çok güzel olur. Olmaz mı Orhan?
Oya yapma. Yapma dur, ne olur.
Orhan lütfen, çok özledim seni.
Hocam, beni hatırladınız mı? Dün dersten kovmuştunuz.
Derse geç kalmıştın.
Biliyorum hocam. O yüzden kendimi affettirmeye geldim size. Ben aslında oyuncuyum. Televizyon dizilerinde falan da oynuyorum. Belki görmüşsünüzdür. Şimdi yeni bir oyun hazırlıyoruz. Taksim'de bir barda kabare gibi bir şey. Bir hafta oradayız. Gelirseniz sevinirim. Siz beni dersten kovdunuz ama o sizin gerçek yüzünüz değil. Siz aslında kimseyi kırmazsınız. Biliyorum ben.
Oya? Oya?
Bir kuru sözle gönül alana, bir kuru dalla çiçekle gelene. Gitti gidiyor yaralı yüreğim, gitti gidiyor kanadından tut. Ah benim gözleri görmeyelim, hasreti dinleyelim. O benim, beni elinle elle.
Sofrayı niye hazırlamıştın?
Eve geldiğinde her şeyin yolunda olduğunu düşün diye.
Yani?
Yani bana bileklerimi kesecek kadar vakit kalsın istedim.
O zaman bileklerini benim eve gelişimi hesaplayıp kestin, öyle mi?
Evet.
Niye girdin ki bu kadar organizasyona?
Benimle ilgilenmen için Orhan. Benimle ilgilenmen için!
Elimden daha fazlası gelmiyor, anla artık.
Allah kahretsin, ne yapmamı bekliyorsun benden anne?
Git de bana!
Gitme. Gitme. Gitme! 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 Gitme!
Hoş geldin. Bugün nasılsın? Ya da nasılsınız demeliyim galiba.
İyi.
Dünkü yalnızlık tekrar özür dilerim.
Ferize'ye geldi.
Umarım benim ve senin işine yarar.
Ben çıkıyorum. Bir ders koymuşlar bana, seminer gibi bir şey. Birkaç saate dönerim.
Bir sabah kahvesi içebiliriz mesela.
Orhan Bey, geçmiş olsun. Ne oluyor böyle Orhan Bey?
Tamam Fevziye, ağlama. Ben geç geleceğim. Uykun gelirse yatarsın sen de. Ağlama yeter, ağlama.
Affedersiniz. Merhaba. Ben karşı daireye yeni taşındım da banyo dolabını takamıyorum. Yardım eder misiniz bana?
Tamam Fevziye, ben ilgilenirim. Geç sen içeri.
If you go away on this summer's day, then you might as well take the sun away. All the birds that flew in the summer sky when our love was new and our hearts were high and the day was young and the nights were long and the moon stood still for the night bird's song. If you go away, if you go away, if you go away.
Orhan gitme. Gitme.
But if you stay,
Beni bırakma. Sensiz yapamam. Yaşayamam. Yaşayamıyorum.
Seni terk mi etti? Hı?
worship the way.
Ne oldu? Sevgilin seni terk mi etti dedim.
Leave me just enough love to
O benim sevgilim değildi.
Öyle görünmüyordunuz ama.
Korktum. Seni o kadar çok seviyordum ki.
go away.
Bana karşı kendini tercih edeceksin diye çok korktum.
You must tell the world to stop turning till you return again.
Çok özledim seni ben. Çok, çok özledim. Sen de beni özledin değil mi? Sen de beni özledin. Söyle hadi söyle. Söyle.
Ben artık evli bir erkeğim. Bilmem farkında mısın?
Boşanırsın. Her şey eskisi gibi olur. Eskiden olduğu gibi ha? Bir daha hiç ayrılmayız. Ölene kadar.
Bunu o herife kendini becertmeden önce düşünecektin.
But if you stay,
Affet beni.
has been or will be again. I'll sail on your smile.
Beni affetmen için ne yapabilirim?
I'll talk to your eyes that I love so much. But if you go, I won't cry, though the good is gone from the world. Goodbye. If you go away, if you go away, if you go away, if you go away, as I know you must, there is nothing left in this world to trust. Just an empty room full of empty space, like the empty look I see on your face. And I've been the shadow of your shadow. If you might have kept me by your side. If you go away, if you go away, if you go away, if you go away, if you go away.
Hı hı. Evet Selim Bey. Dinliyorum, dinliyorum. Evet. Hı hı. Anlıyorum. Tamam doktor bey. Tamam. Ben şimdi eşimle de konuşuyorum. En kısa zamanda hayırlı haberlerinizi bekliyoruz inşallah. Teşekkürler. Hoşça kalın. Orhan. Selim Bey de arayan. İsviçre'den haber gelmiş. Ameliyat için ciddi bir ihtimal doğmuş. Galiba olacak Orhan. Ha?
Canım. Akşama geç kalma olur mu? Tatlı yapacağım sana. Kazandibi. Sen gelirken kaymak alsana. Köşedeki şarküteriden al. İnce sesli bir adam var ya. Orhan Bey, hoş geldiniz Orhan Bey. Nasılsınız Orhan Bey? Bik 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 konuşalım. <laughs> Ondan al işte. Bir de gelirken şarap alırsan ıslatırız ameliyatı. Kravatın şurası şey olmuş. Ne renk tahmin edeyim mi? Yeşil.
Hayır, kırmızı.
Peki, iddia etmeyeceğim. Ama gelirken alacağın şarabın ne renk olacağını iyi biliyorum. Pembe olacak. Roze. Hani evlenmeden önce dadandıydık ya. Hatırlıyor musun?
Ne istiyorsan alırım ama sen kendini yorma. Fevzi halletsin her şeyi, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Yarın görüşürüz o zaman.
Okey.
Özür dileme sırası sizde olabilir mi bu sefer? Beni hiç olmayacak yerde bırakıp gittiniz.
Mecburiyet özür gerektirmez.
Öyleyse o mecburiyetinizi duymak isterim.
Ailevi sebepler değil.
Aile hiç karıştırmayalım bence hocam. Sizin bekar olduğunuzu düşünmek beni daha çok heyecanlandırıyor.
Sen bu sözleri oynadığın dizilerden mi kapıyorsun?
Hayır, sizden ilham alıyorum.
Zeki kızlar da bana ilham vermiştir hep zaten.
Tahmin edebiliyorum. O kadar azlar ki.
Demek ki ben çok şanslıyım. Hep bana denk geliyorlar.
Çok cüretkarsınız.
Sizin kadar değil.
Üzülmeyin, benim cüretim ikimize de yeter.
Yalnız cüretin kibirle karıştığı yerde kalp kör olur gider. Dikkatli ol.
Yeteri kadar zalim olursan dikkat etmene gerek kalmaz.
Vay. Demek sana haddinden fazla ilham vermeye başladım ha?
Bir zamanlar bir adamla takılmıştım. Adam sizin tabirinizle mafyaydı. Sıkı zalimdi. Ondan çok şey öğrendim. Akşam 5 gibi çıkış kapısının önünde sizi bekliyor olacağım.
Efendim?
Bu sabah karınla ilişkinden çok etkilendim.
Bunun için çok emek harcadık Ayşe.
Yazık olacak ama emeklerine.
Artık benim için endişelenme Ayşe.
Bu akşam gelip benim emeklerimi değerlendirmek ister misin?
Sence buna değer mi?
Bilmem. Gelip kendin karar ver.
Ayşe saçmalama.
Missed me, missed me, now you gotta kiss me. If you kiss me, mister, you must think I'm pretty. If you think so, mister, you must want to fuck me. If you fuck me, mister, it must mean you love me. If you love me, mister, you would never leave me. It's as simple as can be. Say you miss me. How's the food they feed you? Do you miss me? Will you kiss me through the window? Do you miss me? Miss me? Will they ever let you go? I miss my mister so.